Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde Stefan Zweig'ın Satranç adlı e, o müthiş novellasından notlara bakıyoruz.
Evet, satranç.
Kaynaklar bize bir gemi yolculuğunu anlatıyor, New York'tan Buenos Aires'e giden bir gemi.
Aynen.
Ve bu gemide şey var, bir yanda tuhaf bir dünya satranç şampiyonu Czentovic. Diğer yanda da Gestapo işkencesinden, hani o psikolojik işkenceden satrançla kurtulan gizemli bir adam, Doktor B.
Evet, iki zıt karakter, tamamen zıt.
Misyonumuz da bu aslında. Tek bir alana, yani satranca saplanıp kalmış bu iki farklı zihni, Czentovic ve Doktor B'yi Selen için biraz daha yakından incelemek. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım. Karşımızda dediğin gibi e, taban tabana zıt iki portre var. Bir tarafta Mirko Czentovic.
Evet.
Satranç tahtasında dahi ama yani hayatın geri kalanında neredeyse tam bir cehalet içinde, kaba, parayı seven biri. Diğer yanda Doktor B, Viyanalı kültürlü bir avukat ama Nazilerin o korkunç izolasyon işkencesine maruz kalıyor ve hayatta kalmak için satranca sarılıyor. Ama bu satranç hem kurtuluşu hem de şey yeni bir esareti oluyor sanki.
Czentovic'le başlayalım istersen. Hikayesi çok acayip başlıyor. Tuna'da fakir bir gemici çocuğu.
Evet, okuma yazması bile zayıf deniyor.
Aynen, ağır canlı, ağzını açmaya üşenen bir köylü genci diye tarif ediliyor. Peki nasıl oluyor da dünya şampiyonu oluyor bu çocuk?
Valla tamamen tesadüf aslında. Onun yanına alan bir köy papazı var.
Hı hı.
Papazla jandarma başçavuşu satranç oynarken çocuk oyunu devralıyor ve ikisini de mat ediyor.
Şaşırıyorlar tabii.
İnanılmaz.
Bu tek yönlü yetenek hemen fark ediliyor. Kasabadaki ustaları falan da yenince Viyana'ya gönderiyorlar eğitim alsın diye.
Ama ilginç bir kusuru var, değil mi? Şey, körleme oynayamıyor. Evet, evet. Asla ezbere, yani tahtayı fiziksel olarak görmeden oynayamıyor.
Bu ne anlatıyor bize zihni hakkında?
Bu hani soyutlama yeteneğinin, imgelem gücünün eksikliğini gösteriyor aslında. Yani satranç dışı her şeye karşı tam bir boşluk var zihninde.
Buna rağmen şampiyon oluyor.
Oluyor, hem de hızla yükseliyor. yirmi yaşında dünya şampiyonu. Entelektüel olarak çok daha üstün rakiplerini o buz gibi mantığıyla, yılmazlığıyla yeniyor.
Ama karakter olarak gelişmiyor.
Hiç. Tek derdi para ve ün. Kültürsüz, kaba, açgözlü, yani tek boyutlu bir deha portresi çiziyor Zweig.
Sonra gemiye dönelim. Anlatıcı bu tuhaf şampiyonu merak ediyor ama Czentovic kimseye yüz vermiyor, değil mi?
Çok ketum, evet.
Derken McConnor diye zengin, hırslı bir yolcu çıkıyor.
Czentovic'e para karşılığı oynamayı teklif ediyor.
Tabii ki ediyor. Para varsa Czentovic var. İlk oyunu kolayca kaybediyorlar zaten.
Beklendiği gibi.
Ama ikinci oyunda tam yine kaybedeceklerken o gizemli yolcu Doktor B sahneye çıkıyor.
İşte kilit an o.
Aynen. Doktor B birden oyuna müdahale ediyor, birkaç hamle öneriyor ve oyun şey berabere bitiyor, pata kalıyor.
Czentovic bile şaşırıyor galiba.
Şaşırıyor tabii. Hatta Doktor B müdahale ederken hani Aleyhin'in Bogolyubov'a karşı oynadığı bir partiden bahsediyor. Bunlar dönemin dev isimleri. Bu Doktor B'nin bilgisi hakkında bir ipucu veriyor.
Ama sonra yirmi beş yıldır oynamadım diyor, değil mi?
Evet, yirmi beş yıldır elime taş sürmedim deyip çekiliyor. Merak iyice artıyor tabii.
Anlatıcı da peşini bırakmıyor, Doktor Bey'i konuşturmayı başarıyor ve o inanılmaz hikaye başlıyor.
Viyana'da çok saygın bir avukatken Naziler tutukluyor onu. Özellikle şey kilise ve kraliyet ailesinin mali işlerini yürüttüğü için.
Ama toplama kampına göndermiyorlar.
Hayır, daha şeytani bir planları var. Otel Metropol'de özel bir hücreye kapatıyorlar tek başına.
Bu nasıl bir işkence yöntemi?
Mutlak izolasyon, mutlak hiçlik, kitap yok, gazete yok, kalem, saat, hiçbir şey yok. Sadece boş duvarlar, yatak, masa ve sen. Amaç zihni içeriden çökertmek.
Korkunç.
Zweig burada bu hiçliğin, bu boşluğun insan zihninin nasıl kemirdiğini, deliliğe nasıl sürüklediğini çok güçlü anlatıyor. Doktor B o süreci detaylarıyla paylaşıyor.
Tamamen çökecekken bir umut ışığı doğuyor, bir sorgu öncesi beklerken.
Evet, gardiyanın paltosunun cebinde bir kabarıklık görüyor. İnanılmaz bir risk alarak kitabı çalıyor.
Büyük bir heyecanla hücresine getiriyor ama...
Ama kitap yüz elli ustalık satranç partisi içeren bir derleme çıkıyor. Önce büyük bir hayal kırıklığı ama sonra bu kitap onun kurtuluşu oluyor.
Tabii.
Yatak örtüsünü karelere ayırıyor, ekmek içinden piyonlar yapıyor ve o yüz elli oyunu tekrar tekrar oynamaya başlıyor.
Vay canına.
Zamanla tahtaya, taşlara bile ihtiyaç duymuyor. Tamamen zihninde körleme oynamayı öğreniyor.
Bu anlamsız etkinlik dediği şey onu hiçlikten kurtarıyor yani.
Aynen öyle. Beynini biliyor, zihnini çalıştırıyor. Hatta sorgularda bile daha dirençli hale geliyor. O büyük ustalar, Alehin, Lasker, Capablanca, zihnindeki dostları oluyor.
Ama bu da bir sonu olan bir şey.
Maalesef yüz elli oyunu ezberleyince, bitince yine o korkunç boşlukla baş başa kalıyor. Yeni oyunlara ihtiyacı var, yeni rakibe.
Ve tek çözüm
Kendi kendine karşı oynamak.
İşte burası işlerin karıştığı yer değil mi?
Tam olarak. Çünkü Doktor B de farkında bunun. Mantıken tam bir saçmalık diyor. Satrancın özü ne? İki farklı beyin. Kendi kendine oynarken beyin hem bilmeli hem bilmemeli. Kendini ikiye bölmeli. Bir beyaz ben, bir siyah ben.
Üstelik bunu tamamen zihinsel bir uzayda yapıyor.
Ve işin tehlikesi orada katlanıyor. Gerçek bir tahta yok, ayakları yerden kesiliyor, bir dipsizliğin içine yuvarlanıyor adeta.
Ve oyun egzersiz olmaktan çıkıp saplantıya dönüşüyor.
Kesinlikle. İki beni birbiriyle savaşıyor, öfke duyuyor, hırslanıyor. Günde belki binlerce parti oynuyor zihninde. Uykuları bile satrançla doluyor. İşte bu satranç zehirlenmesi dediği durum. Onu kurtaran şey şimdi yeni bir deliliğe sürüklüyor.
İşte Zweig'ın satrançından çıkardığımız bazı e, çarpıcı noktalar bunlar sanırım. Bir yanda Czentovic var, doğuştan yetenekli ama ruhu bomboş, sığ.
Diğer yanda Doktor B, hayatta kalmak için zihnini tek bir noktaya odaklıyor ama bu odaklanma onu hem kurtarıyor hem de yeni bir uçuruma, yeni bir esarete itiyor.
İki farklı saplantı, iki farklı trajedi aslında.
Evet ve bu öykü gerçekten de sana şu soruları sorduruyor. İnsan zihni o mutlak hiçliğe, boşluğa ne kadar dayanabilir?
Hmm.
Ve hayatta kalmak için tutunduğumuz bir saplantı ne zaman kurtuluş olmaktan çıkar da esarete dönüşür? Oyun, zihnin oyunu, gerçeğin yerini aldığında ne olur?
Çok derin sorular. Bu düşüncelerle seni baş başa bırakıyoruz.